Anne ya kaç tane balon şişireceğim daha yemin ediyorum. Yani başım döndü, düşüp bayılacağım birazdan.
Üf, tamam bir şey olmaz.
Hello, ben geldim. Ay anne, ne güzel olmuş buralar. Sen böyle organizasyon işi falan mı yapsan acaba?
Değil mi? Olabilir aslında. Sen neredesin kız? Hani erken gelecektin?
Ya tamam kızıma geldim işte. Siz zaten halletmişsiniz, süper olmuş.
Kızım kaç saattir balon şişiriyorum, ciğerim söndü, mahvoldum ya. Gel bir el at şunlara sen de.
Ya tamam hadi siz gidin, ben hallederim buraları. Şeyleri giyin. Kostümlerinizi bir giyin de bir göreyim. Prova da yapın şimdi millet gelince rezil olmayalım. Hadi.
Anne asıl zaten bizim kostüm giymemiz rezillik ya. Bak söylüyorum, bir kişi bile fotoğraf, video çekerse gerçekten içeri çekip giderim.
Anne ben bak maskotluk işini zirvede bıraktım. Tamam ya ben kebapçı açılışında utanç kotamı doldurdum.
Aa, tamam yeter ya. İtiraz istemiyorum. O kostümler giyilecek. Sen de şu babanı ara. Nerede kaldı? Tutturdu anamı alacağım diye dolmuşlara bindirmem falan. Ay ne var yani dolmuşa bindirmem? Dolmuşa binersin, inersin, indi bindi bu kadar basit yani.
Gül canım, canım, karım.
İyi yaptın ya. İndi bindi hiç uğraştırmadın annenleri. Çok güzel oldu vallahi. Ah canım canım. <gasps> Ne hayırlı evlat değil mi senin bu oğlun? Annem hoş geldin.
Hoş bulduk kız.
Babam hoş geldin.
Kızım şunları şu kenara koyun.
Ay ne kadar güzel olmuş burası.
Değil mi? Ah canım ya sağ ol sağ ol. Yap bir şeyler.
Ee, kahramanlar nerede? İçeride mi?
Yok onları yolladım. Şimdi her şeyi bir hazırlayayım da ondan sonra çağırayım dedim. Yani sürprizi kaçmasın. Bir şey kalmadı zaten. Bir iki balon asılacak o kadar.
Biz hallederiz balonları.
Konsepti bozmayın ama. Tamam düzgün asın.
Bozmayız, yaparız.
Oğlum sen bu mangalı yakmayı biliyor musun?
Aşk olsun babacığım yani biz de kebapçıyız neticede değil mi? Anlamaz olur muyuz ya Allah aşkına ya? Dur. Öncelikle kömürümüzü... Babacığım sen böyle tepemle dikilince benim elim ayağım birbirine dolaşıyor yani. Sen şey yap başka şey yap ben şey yapayım. Haydi. Tamam. Hemen şöyle bir dökelim Arif Bey sizden biraz yardım rica edeyim.
Oğlum çırası yok mu bunun? Neyle tutuşturacaksın?
Kafamdaki sorunun cevabını benden önce verdin. Niye? Babamsın. Cankat fırla arabadan çırayı al. O sokağı kapatan minibüsün sahibini de bulsunlar. Ben o arabayı buraya sokacağım kardeşim.
Tamam.
Cankat dur. Ee, dur sen pastaya git oğlum. Ee, vallahi almayı unuttum ya. Hadi benim güzel oğlum. Hadi pastaneden al da gel. Ne olur.
Ya anne bu ailenin ayak işlerinden sorumlu amelesi ben miyim? Niye her şeyi koşturuyorum ben?
Ben giderim.
Çabuk gidebilecek misin?
İyi tamam. Parasını falan verdim ben. Şu köşedeki büyük pastane. Dökmeden, sarsmadan getir. Tamam yengem, hadi. Hı.
Ben de gittim arabaya.
Durduğun kabahat. Fırla.
Hadi. Annem ya, oturdun kaldın öyle. Şunları bir üfleyiver. Hadi baba sen de şunları şey yap, senin nefesin kuvvetlidir. <laughs> Ay çok güzel oldu ya, harika. Hadi her şey.
Ay bunu yapamam ki ben.
Hadi yak mangalı, yak mangalı. Hadi bir coşturalım şurayı ya.
Ne yapalım babacığım? Sana çizgi film falan açayım mı?
İstemem. Ben kahraman amcamlara gitmek istiyorum.
Ama konuştuk bunu kızım ya. Doktor abla ne dedi sana? Sen daha tam iyileşmedin. Senin böyle bol bol yatman, dinlenmen gerekiyor.
Ama ben bebeğin cinsiyetini çok merak ediyorum. Kız mı erkek mi diye.
Evet, ben de öğrenmek istiyorum. Ben de merak ediyorum. Babaannen gelsin akşam ona soralım, olmaz mı?
Of, çok sıkıcı bir gün.
Kız niye sıkıcı bir gün ya? Bak ne güzel yatıyorsun işte burada. Ben de yanındayım. Büyüyünce özlersin ama bugünleri.
Özlemem.
Tamam peki ben ne yapabilirim mesela seni eğlendirmek için?
Hmm, elma şekerim.
Elma şekeri mi? <laughs> Kız nereden bulacağım ben şimdi sana elma şekerini gidip? Tamam bak şey yapalım mı? Babaannen çok güzel kek yapmış bak. Getireyim mi onu yiyelim beraber?
İstemem.
Kız ben ne yapacağım seninle ya? Ben nasıl başa çıkacağım seninle ha? Tamam. Gideyim de sana elma şekeri alayım. Hı?
Tamam.
Ha? Bak şurada yakınlarda çok güzel bir market var. Ben hemen oraya gideceğim. Elma şekeri var mı yok mu diye bakacağım, tamam mı?
Tamam.
Sen de söz ver. Hiçbir yere kalkmak yok buradan. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Söz mü?
Söz.
Hı. Şimdi dur bakayım. Öp bir de beni. Bir de buradan öp. Oh kız kurban olurum lan sana. Ben kurban olurum. Bekle. Al bebeğin de yanında kalsın. Ben elma şekeri alıp geliyorum efendim.
Tamam.
Söz verdim bak oradan kalkmak yok. Elma şekeri ha. Nereye böyle nereye?
Ne haber Çınar?
İyi Gizmo. Senden ne haber? Nereden böyle?
Bir yerden değil yani, koşudan geldim.
Gizem, senden bir şey rica edeyim mi be? Bir markete gidip geleceğim de Asiye'nin yanında durur musun biraz?
Hadi be güzelim ya vallahi. Bak hastaneden çıktı ya çok korkuyorum bir şey olur diye, Allah korusun.
Ya dayı ben ne alaka? Anneannem yok mu içeride? O baksın.
Yok işte kahramanlara gitti o. Bebek partisi mi ne var ya ona gitti. Hadi be güzelim ya. Vallahi bak senden kaç kere ricada bulundum ki ben. Vallahi hadi yalvartma beni ne olur.
Peki tamam. Ama çabuk dön tamam mı?
Tamam tamam al bu anahtarı şimdi.
Teşekkürler.
Sağ ol canım benim.
Hadi görüşürüz.
Güzel. Kızıma tarım ilacı vermezsin değil mi?
Ya Çino ya.
<laughs> Şaka şaka. Hadi bay bay. Kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Eyvallah.
Ay abla çok güzel olmuş ya. Ay bayıldım. Sen nasıl yetiştirdin yaptın bu kadar şeyi? Vallahi helal olsun kız sana.
Kız sen şimdi baby shower da istersin benden ha?
Ay olur.
<laughs> Bak ya sen niye soruyorsun yengem? Herhangi bir şey istenebilecekse eğer onu zaten benim Fatoş'um ister.
Kahraman. Ay ya.
Ya Hicran ben hiç anlamadım. Bu ne oluyor şimdi böyle?
Ben sosyal medyada da gördüm böyle işte o balonları falan patlatıyorlar öyle.
Sebep?
Yani çocuğun cinsiyetini öğrenmek için işte kız mı erkek mi falan.
Direkt doktora sorsun lan.
Yani hani hatıra olsun, bir eğlence olsun falan. Ay sen de <laughs> ahiret soruları gibi yani Arif.
Pelinsu, yengenin tacını getir.
Ne diyorsun? Anne bir dakika bir şey anlatıyorum şurada.
Aa, deliye bak. Bak hiç dinliyor mu ya? Hiç dinliyor mu? Ver bakayım şunu.
Bak Leo'nun suratını görmen lazımdı. Ben böyle topları vurdukça o böyle şoka girerek beni izledi.
Çok güzel oldu.
Ya çok tatlısın ablam.
Oh canım, canım.
Annem. Abi acayip bir first date'ti ya. Böyle ne ararsan var. Macera, heyecan, tutku. İşte otobüs durağında bir çocuğu dövdük. Yani daha doğrusu ben dövdüm.
Ne? Şaka mı yapıyorsun ya? Ne dövmesi?
Ha, öyle önemli bir şey değil ya. Leo'ya sataştı. Ben de öyle durur muyum? Hemen ağzının payını verdim.
Evet, enteresan bir first date olmuş gerçekten.
Onlar hazır olunca bize şey yaparsın.
Tamam gelecek tabii canım. <laughs> Dur yerinde. Çok beğendi anne.
Nasılsınlar işte bu.
Aa, eltişime hiç kıyamam valla.
Baba sen beğendin mi?
Ay,
Güzel olmuş
E, ne diyorsunuz Arif Hocam? Öğrenmiş miyiz mangal yakmayı pişirmeyi ha?
Oğlum sen o mangalı jelle mi yaktın?
Ben de seni seviyorum babacığım.
Bunu da böyle ne kadar terslersen tersle gene sırnaşıyor.
Çok uzaklaşmayın lan.
Tamam tamam.
Mis gibi yaptı vallahi ellerine.
Babamlarla mangal başında kalacağımıza savaş muhabirliği yaparım daha iyi ya. <laughs> Gerçekten.
Oğlum nereden buluyorsun bu benzetmeleri ya?
Ya sempatik çocuğum işte de kızlar bakmıyor. Kız demişken ya sizin Şeyda'yla nasıl gidiyor?
Şeyda derken ne alaka oğlum Şeyda şimdi?
E, sınıftan çıkınca konuşuyordunuz böyle. Hani belki bir şey filizlenmiştir.
Yok be oğlum ya. Aynı kitabı okuyormuşuz da onun üstünden konuştuk sadece. Bir şey yok.
Ha. O kadar yani hiç hoşlaşma, hiçbir böyle elektriklenme yok mu?
Yok oğlum. <laughs> Allah Allah. Oğlum sen Şeyda'dan hoşlanmıyor musun? Ben ne alaka şimdi?
Ya sen beni boş ver kuzen ya. Sen takıl yani hani bir şey hissediyorsan.
Hissetmiyorum Cankat.
Tamam.
Ayrıca bahsettiğim bir kız vardı ya yazıştığımız.
Hı.
Oğlum ben ona fena yükseliyorum ya. Aşık falan mı oluyorum acaba?
Ya vay be! Helal be sana!
Ne oluyor be?
Yavaş, yavaş.
Lan yavaş. Hergele be.
Bağırmadan, yavaş. Aa, işte. Öyle gülüyorsun da Kahraman Bey, erkek çocuğun da böyle dezavantajları var. Ne zaman patlayacağı, yükseleceği belli değil vallahi.
Oğlum evladın erkeği kızı olmaz ki. Allah hayırlısını versin.
Hayırsız evlat mı olur baba ya?
Hı, oluyor. Şu an karşımda ikisi duruyor. Lavabo yukarıdaydı değil mi?
Zor iş kardeşim ama şunu da söyleyeyim bak. Çocuk dediğin hayırlı bir şey. Çocuk zaten gelirken rızkıyla geliyor oğlum ya. Sen ne kafana takıyorsun be? <laughs> Hem belli mi olur? Bir bakarsın tak bir piyango çıkar tak alırsın bir ev mis.
Ya ne evi ne anlatıyorsun abi ya? Ne piyangosu, cebimizde beş kuruş para yok ettiğin muhabbetlere bak, bazen saçma sapan konuşuyorsun hakikaten ha.
Para yok o yüzden piyango çıkacak işte. Para yok zaten. Allah Allah ne dedik ya?
Hadi unut artık derdini tasanı. Dola boynuma, al sana kollarımı. Yorulduysan hadi asla başını.